Yarışma programlarının birincisi, reytinglerin birincisi, zenginliğin birincisi, prodüksiyonun birincisi ve artık aşkın da birincisi. Siz onu çok iyi biliyorsunuz. O hepimizin bildiği program Survivor veya yeni adıyla Aşk-ı Survivor. Program ilk çıktığı senelerde bir adada hayatta kalma mücadelesini anlatıyordu. Ödül oyunlarına çıkarak bir grup insanın hayatta kalma mücadelesiydi adeta. Ta ki 2022'ye gelene kadar. 2022'ye gelene kadar birçok evrimden geçti bu program. En büyük evrimi de bu abimiz attı. Yarışmaları kazandıktan sonra sevinç gösterisiyle bunları kutladı. Ve 2014'ten sonra bütün yarışmacılar bu abimizi taklit etti. Sonrasında ise en büyük evrimi futbolcu Sercan abimiz yaptı. Bu evrim aşktı. 2020'de temellerini Sercan abimizin attığı aşk konusu 2022'de önümüze tekrar geldi. Hem de öyle bir geldi ki o bunu seviyor, bu bunu seviyor, o onu aldattı derken ortalık çok karıştı. Dizilerde olan entrikayı yarışma programlarına da sokmayı başardılar. Malum ülkemizin dizileri ortada. Yarışma programı da bundan eksik kalsa olmazdı zaten. Yalnız o kadar entrikalı geçiyor ki gerçekten etkileniyorsun. Sokaktan geçerken insanların Survivor konuştuğunu görüyorum. Ama yarışmanın performansını konuşacaklarına yarışmadaki entrikayı konuşuyorlar. Gerçekten çok ilginç. Genelde programa sorulan klasik bir soru var. Abi aç kalmıyorsunuz değil mi? Ya dostlarım, siz programı nasıl izliyorsunuz? Adamlar sabah akşam birbirlerini yiyorlar. Nasıl aç kalsınlar? Günde 10 öğün entrika var zaten. Oh mis. Yiyip yiyip kudurmalık tam. Programın en sevdiğim kısmı Acun abinin ilk girişleri. Gerçekten zenginliğiyle bizi tokatlıyor. Çok süper bir şey. Cidden böyle bir şey ben de yapmak isterdim. Ama bilin bakalım ne eksik. Tabii ki de para. <laughs> Neyse, şaka maka Türk dizilerini izlemektense Survivor izlemeyi tercih ederim. Biliyorsunuz ben Türk dizilerini izlerken "Aa!" diye bağırasım geliyor ama yapamıyorum maalesef ki. Türk dizilerini izlemektense Survivor izlemeyi tercih ederim. Neyse dostlarım, benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendi görüşlerinizi de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Neyse, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.